Yani sen şimdi diyorsun ki bu afişteki ben değilim.
Tabii ki ben değilim Emin. Aa, çok komiksin ama. Reklam falan ne alaka?
O zaman bu şeyleri parçalayan Yiğit Bey değil.
Ay yok canım sende. Ay sen ne dediğin farkında mısın? Hem ben reklamlarda falan Yiğit Bey de billboardları parçalayacak. Ne demek bu ya?
Ben de onu soruyorum işte Nur. Ne demek oluyor bu?
Hala şey yapıyorsun Emin. Gösterdin izledim. Sordun söyledim işte.
Tamam. Sen deminden beri ne konuşuyorsun Yaren'le?
Biz şey konuştuk. O şey anlattı sonra da güldük yani.
Ne dedi de güldünüz? Ya Nur gözünü seveyim bak. Sensin işte bu. Bu afişteki sensin. Bu adam da Yiğit Bey. Ya kör müyüm ya ben?
Emin bak ben...
İyi akşamlar.
Bak.
İyi akşamlar Fırat Bey.
Bakayım, komik video mu izliyorsunuz?
Ya çok komik.
Aa, <laughs> Monique'in billboard'u bu.
Monik mi?
Fransız model. Güzel bir kampanya olacaktı aslında ama afişlerle ilgili bir sıkıntı yaşadığımız için toplatmak zorunda kaldık. Dikkat çekici değil mi? Erkek kası da çok iyi bulmuşlar. Tam tarif ettiğim gibi.
Yani şimdi bu kadının adı Monik. Bu afişe saldıran adam da...
Viral reklam Eminciğim.
Vine?
Zaten biz afişleri toplatacaktık. O kadar zarar ediyoruz. Ses getirsin. İnternette konuşulsun dedik. Bir tane erkek figürasyon bulduk. O da geldi şovunu yaptı. Bak, hedefi tam 12'den vurmuşuz. İnternet yıkılıyor.
Yani şimdi bu...
Yani reklamın iyisi kötüsü olmaz Emin'cim. Bir tane araba kiraladım. Yalnız biraz geride kaldı. Hadi sana zahmet şu arabayı bir çekiver.
Tabii. Reklamın iyisi kötüsü olmaz değil mi?
Hadi bakalım. Geçmiş olsun. Hadi neşelen biraz. Kurtardım seni. Niye hala somurtuyorsun?
Yardımınız için teşekkürler ama
Hadi Nur. O pozları verip ünlü olmak isteyen bir kız bu kadar utangaç olamaz.
ben o pozları ünlü olmak için vermedim diyeceğim ama siz de inanmazsınız.
Senin kadar genç, güzel bir kızın ünlü olmak istemesinde ters bir şey görmüyorum. Ben reklamcıyım, unutma. Bu camiayı bilirim. İyi kumaştan da anlarım. Sende kumaş var.
Güzel şeyler söylüyorsunuz galiba ama ilgilenmiyorum. Yardımlarınız için teşekkürler.
Sadece sana değil, Yiğit'e de yardım ettim.
Farkındayım.
Seni sıkıştırmayacağım Nur. Kimsenin özel hayatı, yaptığı yanlış tercihler beni ilgilendirmez. Ben hayata kırmızı çizgilerle bakmam. Ama hayatta sadece bir tane kırmızı çizgim vardır Nur. Sevdiğim birinin canının yanmasını istemem. Ve ben kuzenimin karısı İclal'i severim. Çok severim. Üzülsün istemem. Çok ilginç birisin Nur. Biraz önce utangaç, suçlu bir kızdın. Şimdi duyduklarına rağmen başını öne bile eğmiyorsun.
Evet. Başımı öne eğmiyorum Fırat Bey. Yardımlarınız için tekrar teşekkürler. İyi geceler.
Çok ilginç birisin Nur. Çok ilginç.